Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıflar için rasyonel sayılar konusunda toplama ve çıkarma, çarpma ve bölme ile ilgili çalışma kağıdı yapacağız. Hadi başlayalım. 13. sorumuz, aşağıda verilen rasyonel sayılarla toplama ve çıkarma işlemlerinin sonucunu belirtilen yerlere yazınız demiş. Yani işlemlerin sonucunu bulunuz demiş bize. Şimdi arkadaşlar yapalım tek tek. Kural neydi? Paydalar eşitse payda aynen yazılır. Paylar toplanır. 7 2 daha 9 yapar. Paydalar eşitse arkadaşlar ne yaparız? 19, 5 param var. 3 borcum var. Ne kalır? 2 kalır. Paydalar yine eşit arkadaşlar. 21, 11 borçtan 8'i giderse eksi 3 kalır. Yine paydalar eşit arkadaşlar. 5 borç 7 borç daha eksi 12 borç yapar. Burada da arkadaşlar çıkarma işlemi x'i pozitif olduğu için normal çıkartabilirsiniz. 9'dan 3 çıktı 6. Ya da çıkarmayı toplamaya dönüştürüp burayı artı bunu eksi yaparsınız. 9 para 3 borç geriye ne kalır? 6 kalır. Burada arkadaşlar çıkarmayı toplamaya dönüştürüyoruz. Çıkarma işlemi artı olur. Peşinden gelen işaret değiştirir. 13 borcumdan 7'sini ödersem geriye ne kalır? Eksi 6 bölü 16 kalır. Burada arkadaşlar 6'yı sadeleştirebilirsiniz. 6 ile 16'yı ne yapar? 2'ye bölersem eksi 3 bölü 8 yapar. Burada da yine toplamaya dönüştürüyorum. Peşinden gelen işaret değiştirir. 10 borç 7 borç daha eksi 17 bölü 17 yapar. Bu da nedir arkadaşlar? Eksi 1 tam yapar. Çıkarmayı toplamaya dönüştürüyorum. Peşinden gelen işaret değiştirir. 6 borcum 2 param var, ne olur? Eksi 4 bölü 15 yapar. Evet. Diğer sorumuz, aşağıda verilen rasyonel sayılarla çarpma ve bölme işlemlerinin sonucunu belirtilen yerlere yazınız demişler. Şöyle kaydıralım biraz. Evet. Birincisi çarpma işlemi arkadaşlar. Paydasına 1 yazalım. 12 ile 8'i 4 ile sadeleştirirsem, 12'yi 4'e bölersem 3, 8'i 4'e bölersem 2, 3 kere 9 27, 2 kere 1 2. Bölme işlemi birinci sayı aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılır. 12 ile 3'ü sadeleştirirsek arkadaşlar 4 yapar. 4 kere 2 8 yapar. Burada arkadaşlar paydasına 1 diyelim. 14 ile 21'i 7 ile sadeleştirelim. Burası 2 kalır. Burası 3 olur. 2 ile eksi 2 ile eksi 10'u çarparsam artı 20 bölü 3 yapar.
18'in paydası 1'dir arkadaşlar. Ters çevirip çarpıyorum. Eksisi dururken 5 bölü 6. Eksi eksinin çarpımı artı. 18 ile 6'yı sadeleştirirsek 3. Eksi eksinin çarpımı artı 3 kere 5 15 yapar. Çarpma işlemi arkadaşlar 8 ile 16'yı sadeleştirdim 2. 27 ile 9'u sadeleştirdim 3. Ne yapar? Eksi 3 bölü 2 yapar. Birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayıyı ters çevirip çarparız. Buradan arkadaşlar 36 ile 27'yi sadeleştirirsem 9'a bölersem burası 4 yapar, burası 3 yapar. 5'e bölersem burası 3 yapar, burası 5 yapar. Buradan da arkadaşlar 3'ler sadeleşirse eksi 4 bölü 5 kalır. Bir daha bakalım. 4, 3 kaldı. 3, 5 kaldı. 3'ler giderse evet. Eksi 4 bölü 5 yapar. Burada arkadaşlar 2 kere 5 10. 10 ile sadeleşir. 3 ile de 9 sadeleşirse 1 bölü 3 kalır. 21 bölü 33 aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılır. 33 bölü 14. 33'ler gider. 21'i 7'ye bölersem 3, 14'ü 7'ye bölersem 2 yapar. Burada arkadaşlar ne yapalım? 5 ile 5 sadeleşir. Eksi eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi. 4 kere 9 36 diyelim. Çarpalım. 3 kere 8 24 diyelim. 12 de sadeleşir. 12 ile bölersem eksi 3 bölü 2 yapar. Şuradan da sadeleştirebilirdik. 4 ile 8 giderse 2 olur. 9 ile 3 giderse 3 olur. Eksi 3 bölü 2 de diyebilirsiniz. Birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayı ters çevrilip çarpılır. Burada arkadaşlar 20 ile 100 sadeleşirse 5 kalır. 11 ile yani 44 ile 33'te 11 de sadeleşirse 4'e 3 kalır. 4 kere 5 eksi 20 bölü 3 yapar. Evet. Aşağıda modellenmiş olan işlemlerin sonuçlarıyla birlikte yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar burada ne var? Toplama işlemi var. 1, 2, 3, 4, 5. 5'te 1 artı, niye 1? Bir tanesini boyamış. 3'te 2 eşittir. Bunu toplarsak ne olur? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15'te 13 yapıyormuş. Şimdi bunu 5 ile bunu 3 ile çarpın. 2 kere 5 10. 3 de buradan geliyor. 13 bölü 15 yapar. B şıkkında da sıfırdan geriye doğru gitmiş. Aralık 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Geriye doğru gittiği için eksi 5'te 3. 3 parça gitmiş. Sonra ileriye doğru gittiği için artı diyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bölü 5 gitmiş arkadaşlar. Sonuç olarak 7 bölü 5'e denk gelir. Yani 1 tam 2 bölü 5'e denk gelir. Evet, C şıkkında çıkarma işlemi arkadaşlar azalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane de 5 tanesi boyalı. Eksi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane de 3 tanesi boyalı. 7, 5'ten 3 çıkarsa 2 bölü 7, bakın 2 parça kalmış. Ç şıkkında da toplama işlemi arkadaşlar bir tam gelmiş. 1 artı burada da arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 ne yapmış? Aralık kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'da 5 gelmiş. O da ne yapar? Toplama işlemi 1 tam 5 bölü 6 yapar. Evet. Evet. 16. sorumuz aşağıda modellenmiş olan işlemlerin sonuçlarıyla birlikte yazınız demiş. Bunlar çarpma işlemi arkadaşlar. Dikkat edin. Bunlarda nasıl yapıyoruz? Şu kenarlara bakıyorsunuz. Burada mesela iki parça var. İki parçada bir tanesi ortağa denk gelmiş. Çarpı. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 6. Evet. 6 parçada bir tanesi ortağa denk gelmiş. Bakın bir tanesi ortağa denk gelmiş. 1 bölü 12. Evet, 12 tane de bir tane kesişen var. Burada da arkadaşlar şuraya bakacaksınız. 1, 2, 3. 3 parçadan 2 tanesi boyanmış. Burada da 4 parçadan 3 tanesi boyanmış. 4 parçadan 3 tanesi boyanmış. 2 kere 3 6 bölü 12. Bakın 12 parçadan, yani şurada 12 parçadan 2, 4, 6 tanesi boyanmış oluyor. Evet. C şıkkında 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Evet. 5 parçada 2 tanesi, 3 tanesi ortağa denk gelmiş. Burada da arkadaşlar 4 parçada 2 tanesi. 2 kere 4, pardon 2 kere 3 6, 4 kere 5 20. Yani 20 parçada 6 tanesi ortak. Burada da hemen bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane de bir tane çarpı 2, 4, 6 tane de 2 tane. O da 36 tane de 2 tane yapıyor.
Evet. 17. sorumuz diyor ki aşağıdaki işlemlerde kullanılan özelliklerin hangi işleme ait özellik olduğunu verilen boşluğa yazınız. Şimdi burada toplama işleminin değişme özelliği demiş. Bu nedir arkadaşlar? Toplayınca değişmemiş. Yani toplama işlemi ne? Etkisiz eleman arkadaşlar. Toplama işlemi etkisiz eleman. Evet. Burada ne yapmış? Toplayınca 0 olmuş. Toplama işlemi yine iş diyelim. 0 olduğuna göre nedir? Ters eleman. Burada da arkadaşlar ikişer ikişer toplamış. Toplama işlemine göre nedir? Birleşme özelliği. Toplama işlemi birleşme özelliği. Evet. Evet, 18. sorumuz aşağıdaki işlemlerde toplama işleminin özelliklerinden faydalanarak bilinmeyenleri bulunuz demiş. Burada özelliği direkt söyleyelim arkadaşlar. Sadece sonucu bulalım. Şimdi toplandığı zaman 0 olduğuna göre y'nin değeri nedir arkadaşlar? Eksi 5 bölü 8'dir. Ters eleman özelliği. Bir sayıyla 0'ı toplamış 4 bölü 5 olmuş. Bu nedir? Etkisiz eleman 0, etkisiz eleman. Burada da birleşme özelliği var. 2 bölü 7 var, 2 bölü 7 var, 1 bölü 4 var, 1 bölü 4 var. O zaman geriye ne kalıyor? Eksi 1 bölü 4 kalıyor. Bu da ne? Birleşme özelliği. Evet. Aşağıdaki işlemlerde çarpma işleminin özelliklerinden yararlanarak bilinmeyeni bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar bir tane örnek vermiş. Buna göre eksi 3 bölü 4 ile çarpılmış 1 olmuş. Nedir? Eksi 4 bölü 3'tür. Toplamaya göre ters. Çarparsanız eksi eksi artı yapar. 4'ler sadeleşir. 3'ler sadeleşir. 1 kalır. 2 bölü 5 nedir burada arkadaşlar? 5 bölü 2'dir. Burada da 1 bölü 2'yi ne yapmış? Dağıtmış. O zaman K eşittir 1 bölü 2 çarpı 3 bölü 4, 1 bölü 2 çarpı eksi 7 bölü 3 yapar. Evet. 20. soru aşağıda verilen rasyonel sayıların kuvvetlerini hesaplayınız demiş. Şimdi burada tek tek açarak yapmış arkadaşlar. Ben burada şöyle yapıyorum. Payın kuvvetini ayrı, paydanın kuvvetini ayrı alıyorum. 3 üssü 3 nedir? 27. 2 üssü 3 nedir? 8 yapar. Eksi 3'ün karesi ne yapar? Artı 9 yapar. 4'ün karesi ne yapar? 16 yapar.
Eksi bir sayının negatif kuvveti eksi yapar. 5'in küpü 125 yapar. 3'ün küpü de 27 yapar. 7'nin karesi 49 yapar. 8'in karesi 64 yapar. 7'nin küpü 7 kere 7 49. Tekrar 7 ile çarpıyorsunuz. 7 kere 9 63. 4 kere 7 28. 6 daha 34. 343. Tabi bunun neyi var? Eksisi var. 8 kere 8 64 çarpı tekrar 8. 4 kere 8 şu 8 arkadaşlar. 4 kere 8 32. 6 kere 8 48. 3 daha 512 yapıyor. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıflar için rasyonel sayılarda toplama, çıkarma, çarpma ve bölme ile ilgili çalışma kağıdı yani etkinlik yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.